Bikafa'dan herkese merhaba. Ürünlerimizin nasıl tasarlandığı ile ilgili çok fazla soru almaya başladık. Aslında tasarlama araçlarımız çok kolay ve çok keyifli. Ama yine de size yardımcı olması için böyle bir seri hazırlamaya karar verdik. Ee, bu tasarımları hem masaüstü cihazlarda hem mobil cihazlarda yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Mobil cihazımızdan tarayıcımıza giriyoruz. Remove B G diye bir web sitesi var. Oradan fotoğrafın arka planını silebiliriz. Giriş yapıyorum. Fotoğrafı arşivden ekliyorum. Seç diyorum. Zaten web sitesi otomatik olarak fotoğrafın arka planını kendi siliyor. İndiriyorum. Android'de indirdiğiniz fotoğrafı galeride, e, iPhone'da da indirilenler klasöründe bulabilirsiniz. Arkasından Bikafa'ya gidiyorum. Kendini tasarla bölümünde Boxer tasarla, erkek boxer tasarlayı seçiyorum. İlham al kısmından gövdemizi seçiyoruz. İsterseniz pembe elbiseli, isterseniz siyah elbiseli görseli seçebilirsiniz. Arkasından resim ekle diyorum. İndirilenler klasöründen resmimi ekliyorum. Resmin üstüne tıkladığınızda etrafındaki yönlendirme çubuklarından fotoğrafı büyütebilir, küçültebilir, yönünü ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde gövdenin üstüne tıkladığınızda da etrafındaki yönlendirme çubuklarından gövdeyi büyütebilir, küçültebilir, yönünü ayarlayabilirsiniz. Silebilirsiniz veya kopyalayabilirsiniz. Kafayı gövdeye yerleştirdim. Boxer rengimi seçiyorum. Mavi, siyah, kırmızı, beyaz size kalmış. Arkasından beden seçimi yapıyorum. Ve sepete ekle diyorum. Tasarıma ekleyeceğimiz fotoğrafın arka planını sileceğiz. Ee, buradan fotoğrafı klasörden de ekleyebilirsiniz. Masa üstünde ise direkt sürükleyip atabilirsiniz. Zaten web sitesinde fotoğrafın arka planı kendiliğinden otomatik olarak silinecek. Gördüğünüz gibi silindi. Bunu indiriyoruz hemen. İndirilenler klasörünüzde bulabilirsiniz. Arkasından Bikafa'ya gidiyoruz. Kendin tasarla kısmında erkek boxer tasarla İlham al bölümüne geçiyoruz. İsterseniz pembe giysili, isterseniz siyah giysili görseli seçebilirsiniz. Arkasından arka planını sildiğimiz fotoğrafı tasarıma ekleyeceğiz. İndirilenler klasörümüzden alıyoruz fotoğrafı.
Yüklenmesini bekliyoruz. Fotoğrafın üstüne tıkladığımızda etrafındaki yönlendirme çubuklarından isterseniz fotoğrafı büyütebilir, küçültebilir. İsterseniz yönünü ayarlayabilirsiniz. Olmadıysa silebilirsiniz. Buradan da görsel adedini arttırabilirsiniz. Fotoğrafı gövdeye göre ayarlıyoruz. Yönünü değiştiriyoruz. Gövdeye taşıyoruz. İsterseniz gövdenin üstüne tıklayarak etrafındaki yönlendirme çubuklarıyla isterseniz büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz, yönünü değiştirebilirsiniz. Boxer'ımızın rengini seçiyoruz. İster mavi, ister kırmızı, ister beyaz. Orası size kalmış. Bedeni seçiyoruz ve sepete ekliyoruz. Mobil cihazlardan ve masaüstü bilgisayardan tasarımlarımız bu şekildeydi. Bikafa'dan herkese sevgiler, keyifli alışverişler.